Eskiden benim evim buradadır.
He.
Benim evim buradadır. Bana biraz havalı ama ben...
Suları yetiyor mu abla? Nasıl?
Efendim?
Suları yetiyor mu? Gün içinde.
Her gün ben geliyorum, onların suyunu alıyorum.
He. İyi maşallah. Hindiler de gelmiş.
<laughs>
Bunlar kuluçkadan mı çıktı?
Evet.
Kuluçkadan.
Evet, ben onu üç tane tek çıkartmış.
He.
Diğeri hepsini ölmüş.
Kaç yumurta koymuştun?
13.
13 yumurtadan.
Evet.
He.
Ama o şeyde o kadar soğuk oldu hava.
He.
Herhalde o yüzden öyle oldu.
Ben gördüm, oraya yatırmışsın.
Evet.
Tavuk da vardı.
İki tane var. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane orada. Ben
O yatırdığın kaç tane civciv çıkardı sonraki?
Sonra bir tane sekiz tane, bir tane altı tane.
8 tane, 6 tane. İyi maşallah. Maşallah, hepsi çok güzel.